Günaydın. Bugün on yedi Eylül ve saat yedi galiba. Şimdi yüzümü yıkadım, fırçaladım, yemek yiyeceğim. Bugün okul var. Tamam. Bu arada bugün annemle gideceğiz. Daha yolu bile bilmiyorum şu an. Evet, parladım. Annem. Şimdi çorba falan içtim. Şimdi öyle hazırlandım. Çıkıyorum. Gece uyuyamayanlar var mı ben? otuz tane alarm kurup ilk alarmla kalkan ben. Bir de makyaj yasak olduğu için bize sadece kaşlarımı tarayıp serum sürdüm. Bir de lip balm sürdüm. O kadar. Yani zaten okula giderken abana abana makyaj yapmam bir anlamı da kalmıyor. Şu an çok tipsizim. O yüzden çekemeyeceğim daha. Çalarım burada kalmış. Gidip götürüyorum onu. Evet, şimdi gidiyoruz. Aslında taksiyle git diyecektik ama dedim ki hayır. Çünkü ben yarın nasıl geleceğim yolu bilmiyorum. Gidiyoruz. Minibüsle. Herhalde. Çok saçma. Ama bugün almadım. Şu an okuldan çıktım ve aşırı kötü hissediyorum. Yani her şeyi anlatacağım birazdan. Herkes bana bakıyor. Kapatıyorum. Evde görüşürüz. Burada yürüyeceğim. Minibüs yok. Çok ters bir yerde kalıyor okul ve biraz uzak. Yani kesinlikle nakillerde başka bir yere aldıracağım. Yani öyle sandığınız gibi hemen kimseyle kanka olmuyorsunuz ki şu an kimseyle arkadaş bile olmadım ve bütün arkadaşlarım birbiriyle aynı okullar ki ben şu an gerçekten nereden nereye yürüdüğümü görseniz kollarım koptu. Daha çantam da var. Ve gerçekten yakınlarımda daha güzel bir okul okumak istiyorum ama bilmiyorum. Nakiller umarım işe yarar. Nakillere katılacağım. Daha açılmadı nakiller. İlk şeyden matematik dersi işledik yani. Şimdi eve geldim. Yemekte kalmamış. O yüzden kendime <laughs> yolda duruyor. Çiğ köfte aldım. Çok yorgunum. Çok yürüdüm çünkü falan da var. Söylemiştim bunu. Arkadaşlar vlog size kısa gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Çünkü ben de tam kendimde değilim. Bugün cidden biraz üzüldüm. Çünkü beklediğim gibi değildi. En azından biriyle bayağı bir sıkı arkadaş olacağımı düşünüyordum. Yani bilmiyorum. Yani tam bana uyan bir yer değil. O yüzden nakillerle de arkadaşlarımın olduğu liselere aldırmaya çalışacağım. Bu arada meslek, Anadolu Meslek Lisesi'ndeyim şu an. Ve bugün yürüdüm bayağı ya. Ve canlı yayın açtım. Canlı yayında da ismimi, isimlerini videoda, bu videoda söylememi istedim. Burada arkadaki pijamam. Söylememi istedik, isteyenler var. Şimdi okuyorum adınızı.
Asya, Ceyda, Asya, iki kere iki tane Asya. Meriç, Tuğba, Gizem, Sude, Zeynep, Zehra, Ahmet, Deniz, Yağmur, Melek, Ece, Fatma, Selen.
Hepinize kocaman selam yolluyorum. Canlı yayınlarıma gelin.
İsimlerinizi bundan sonra videolarımın sonunda okuyacağım bu arada. Pijamam da mükemmel. Ee, öyle yani bayağı bugünden ödev verdiler. Matematik ödevi, bayağı araştırma ödevi. Şu an saat kaç bilmiyorum. altı falandır. Şimdi arkadaşlarım yanına gideceğim. yedi sekiz gibi geleceğim. Ödevimi yapacağım bir saat. Ondan sonra yukarıdan şu an beni etiketliyorsunuz, ona baktım. Ee, ondan sonra işte öyle yani. Öyle yani. Sinirim bozuk birazcık. Ama canlı yayın açınca keyfim yerine geldi. Ee, öyle okulumla alakalı bir şeyler sorabilirsiniz yani yorumlarda. Ardından zaten zaten e, normalde canlı yayınlarım işte yirmi kişi falan durdu. Şimdi kırk kişi geldi. Acaba neden? <laughs> Neyse hepinizi kocaman öpüyorum. Umarım bu videoda bana gıcık kapmamışsınızdır. Görüşürüz. Bu arada siz hangi liseleri kazandınız? Arkadaşlarınızla yeniden tanıştınız. Yani konuşalım. İlk gün arkadaşlarınızla tanıştınız mı? Aşağı yorumlara hepinizi bekliyorum. Sohbet edelim. Hepinizin zaten tek tek cevap verdiğini biliyorsunuz. Yani ben cevap veriyorum. Günaydın. Bugün yirmi Eylül, okulun üçüncü günü olması lazım. Matematiğim çok güzel. Ee, bir şey söyleyeceğim. Biraz sesli konuşuyorum çünkü şu an saat yedi buçuk falan. Ee, okulun ilk günü vlogunu çektim. Fakat aşırı kısa olduğu için dedim ki hem de onu yükleyemedim. Çünkü hatta montajlayamadım. Çok em, yoğun geçti. Uyumaya bile vaktim yoktu. Gerçekten ilk günlerde bayağı ödev verdiler. E, bugün de nakil yaptıracağım. Hem de yine bugün okula gidiyorum ama annemle gideceğim. Hatta çoktan çıkmam gerekiyordu fakat annemle gideceğim için sorun yok. Yani izin kağıdı yazdırdım. Hazreti Muhammed'in hayatı ilk ders. E, bugün nakil aldırmayı düşünüyorum. Hem de bu nakillerle alakalı işte bilgi edinmek, edinmek isteyenler için falan. Şimdi okula gideceğiz. Bu arada piercingime taktılar. Çıkartacaksın diyorlar. Çıkartmayacağım. Yine kıyafetlerimi giydim. Sesim yine çok garip. Öyle. Şu an hiçbir şekilde müdür yardımcısı gelmiyor ve bekliyoruz. Zaten derse de girmedim. Şimdi izin kağıdı aldım ve derse giriyorum. Nakilimi de yaptım. Bir Anadolu Lisesi'ne. Şimdi görüşürüz. Bay bay.
Sevdim seni bir kere. Video çekiyor.
Saçlarım çok garip çıkıyordu.
Vallahi video mu çekiyorum? Ben mal mal konuştum ha. Çocuk yaşımdan nerede?
Şimdi çıktım. Yeni bir minibüs deneyeceğim. Umarım kaybolmam. Aa, şu an konuşamıyorum, bir dakika. Ee, bugün de ay düşüyorum. Bugün de kelime yaptırdım. O yüzden biraz heyecanlıyım. Ve daha mutluyum galiba. Birinci şey vloga göre. Yani bu şey anladığınız okulun ilk gününe göre. Ee, umarım çıkar. Ve minibüse sordum, geçmiyor. <laughs> on dakika boş boşuna bekledim. Şimdi gidiyorum. Ve evet, ben kendi minibüsüme bineceğim. Zaten minibüs hani beş dakika bile sürmüyor, indiriyor. Sonra ben bayağı bir oradan eve yürüyorum. Canım Carrefour'sa. O şekilde şimdi gidiyorum. Bezdim ama bugün bayağı ders boştu ya. iki üç ders falan boştu. Hem de ilk dersler boştu yani. Söyleseydiniz gelmez uyurum. <laughs> Öyle hadi öptüm hepinizi. Bakmayı unutmuşum. Şimdi yemek falan yedim. Ve yarın nakil sonuçları açıklanıyor. Onu da Instagram'dan açıklayacağım. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Hmm, hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma da yeniden <laughs> abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlarınızı bekliyorum.